Bir devir bitiyor. 8-2'lik Bayern Münih hezimetinin ardından Barcelona'dan spor dünyasını hayrete düşüren bir haber geldi bugün. Dünya ünlü yıldız futbolcu Lionel Messi artık 20 yıldır özdeşleştiği Barselona kulübünden ayrıldığını, istifa ettiğini duyurdu. Haberin ardından kulüp başkanının da istifası istenince ortalık bir kez daha karıştı.
Katalanlar şokta. Barcelona'da top koşturan ünlü futbolcu Lionel Messi kulübünden istifa etti. Messi, Barselona altyapısına çocuk yaşta katılmıştı. Genç takım dahil 20 yıldır kulüpte top koşturan yıldız futbolcu 2004'ten bu yana A takım formasını giyiyordu. Kaptan Messi Barcelona'da pek çok rekora da imza attı.
Visca el Barça y visca Catalunya.
Arjantinli yıldız takımdan ayrılma kararını çiçeği burnunda teknik adam Ronald Koeman'la gerçekleştirdiği görüşme sonrasında aldı ve bu kararı Barselona kulübüne bir faksla deklare etti. Messi'nin ayrılık kararı taraftarların büyük tepkisine neden oldu. Kulüp binası önünde toplanan yüzlerce kişi protesto gösterisi düzenledi. Bu önemli ayrılık kulüp yönetimini zora soktu. Başkan Josep Maria Bartomeu'nun istifası istendi. Kulüpten yapılan açıklamada ise Messi'nin hiçbir şekilde takımdan ayrılmasını düşünmüyoruz. Çünkü onun kalmasını istiyoruz ifadeleri kullanıldı. Barcelonalı yöneticiler Arjantinli yıldızı ikna edebilecek mi bilinmiyor ama İspanyol basını Messi'nin ayrılması halinde gidebileceği kulüpleri Manchester City, Manchester United, Inter veya Paris Saint-Germain olarak sıralıyor.